Evet, aracımız C200 dizel Mercedes. Motor lambası yakıyor. Baktığımızda partikül filtresinin tıkanmış olduğunu gördük. Partikül filtresi şu an boşalmış durumda. Biz yol yaptık bu araca. Bu araçlarda yol yapmadan partikül temizliği zor oluyor. Yani yapmıyor, daha doğrusu çalıştırmıyor. Birçok kişi yaptığını zannediyor. Şu an bunun değerleri 18-19 gramlardaydı. 7'lere kadar düşürdük. Biraz daha aracımızı sıkıştıracağız yolda. Komple temizlemeyi hedefliyoruz. Zaten aracın çekişi düzeldi. Motor lambamız da söndü. Şu an artık son aşamalarını yapıp bitirip aracı müşteriye teslim edeceğiz. Mercedes'lerde yol yapmadan partikül temizlemesi yapmıyor araç. Bu şekilde yol yaparak sabit gazlarda, sabit devirlerde kurum temizliği yapılıyor. Aracımızın partikülü bayağı bir tıkanmış. Şu an jenerasyon işlemi yapıyoruz partiküle. Ve bunun için yol yapmamız gerekiyor birazcık.